Çocuğun bu özelliğini bildikten sonra çocukta daha farklı bir derse katılım, etkin öğrenmeler sergilediğini söyledi bize. Yani öğretmen her geldiğinde o oyuncak üzerinde kısa bir sohbet yapıp daha sonra kendi etkinliklerine başladığı sıra çocuğun daha kaliteli bir zaman geçirdiğini bize söyledi. Bu noktada çocukları tanımak anlamında sevdiği rengi, figürü bilmek çocuğa daha sonra yapacağımız yardımlarda bize yardımcı olacak. Ona göstereceğimiz rehberlikte bize yardımcı olacak materyaller, doneler diyebilirim. İşte bu noktada maddeleri uzatabiliriz ama genel itibariyle niçin çocuk resimlerini analizi, niçin erken çocuklukta resim analizi derseniz çocukları tanımak için diyebiliriz. Bir diğeri niçin erken çocuklukta resim analizi? Bunu da yaptığımız araştırmalarda çok gördük. Şöyle ki aynı zamanda ebeveyn çocuk ilişkisi konusunda da hem yüksek lisans çalışmamı o konuda yapmış olmam hem de çocuklarla çalışmaları ebeveynleri katarak da aile katılım çalışmaları da yürüterek de yapan bir eğitimci olarak şunu gördüm. Bu sadece eğitimciler için değil gerçi ama doğrudan ebeveynlerin kendi çocuklarının yaptığı resimleri incelemediğini biliyorum. Yani çocuk bir resim yapıyor, o çok güzel, tamam bir tane resim yaptı geçti. Bu konulara ilgi duyanlar tabii olacak, onlar istisna ama genel olarak baktığımızda ben mesela 780 tane anne babayla yüksek lisans çalışması yürütmüştüm ki sayı çok yüksek bir sayı.
Bu eğitim sürecince değineceğimiz konular masalın tanımı,
Masalın tarihi gelişimi,
İpek yolu masal yolu ilişkisi,
Türk Edebiyatı'nda masal,
masal nedir,
masalın genel özellikleri,
masal anlatıcısı,
ses, beden, ritim kullanımı,
masalın eğitimdeki yeri,
masal ve çocuk ilişkisi,
masal anlatırken dikkat edilmesi gereken hususlar,
masal tekerlemeleri,
masalda motif
masalı ezberlemeden nasıl anlatırız?
ve değerlendirme bölümüyle son bulacak eğitimimiz faydalı bir eğitim olması dileğiyle.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda masalın eğitimdeki yerinden bahsedeceğiz. Masallar eğitimin her anında karşımıza çıkmaktadır. Sadece okul ile sınırlamak yanlış bir ifade olacaktır. Masal, anne karnından itibaren çocuk eğitiminde kullanılan sözlü gelenek ürünüdür. Eğitim sistemleri düzenlenirken büyümekte olan çocuğun değişik konularla ilgili ihtiyaçları tespit edilerek, çocuğun isteğine uygun programlar konularak çocuğun gelişimine yardım etmesi amaç edinilir. Propp demiştir ki, çocukların karşılaştığı ilk edebi tür masaldır. Anlatıma dayalı ve kendine has bir mantığı olan masal, bütün kültürlerde çocuk edebiyatının ilk ve en önemli kaynağı olarak kabul edilmektedir. Masallar gerçek değil, hayal ürünleridir. Gerçeklik masallara dolaylı olarak yansır.
Nardaniye Hanım adlı masalımızı dinlediniz. Şimdi de bu masal üzerinden masalı ezberlemeden anlatmanın tekniklerinden bir tanesini daha göstereceğiz. Tekniğimizin ne olduğuna birlikte geçelim. Masalın merdivenini çıkartmak. Bir merdiven düşünün. Masalımızın olmazsa olmazlarını her bir basamağa yerleştirin. Masalınızı 8-10 adımda yerleştirmeyi unutmayın. Yani 8-10 cümle halinde masalınızı kısaltarak anlatabilirsiniz. İşte bu masalımızın değişmeyen iskelet yapısıdır.